Kinco servo tork kontrol. Tork kontrol. Şuradan bir enable yapalım önce. Enable verdik. 0-10 volt analog girişten yapıyoruz kontrolü, tork kontrolü. Bak. Motoru tutabiliyorum şu anda. Bak. Tutabiliyorum. Artırıyorum biraz. 1 volt. 1 voltta tutmam biraz daha zorlaştı. Tamam mı? Bak. Servo'yu gösterelim. 4 volt. Devir 1500 devir yaptım ben. Şurada enable kapatalım, keselim. Tak. Durdu.